Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. Hepiniz hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle birlikteliğimizi, beraberliğimizi, bir araya gelip kendisini zikretmeyi bize lütfettiği, bahşettiği, bu nimeti bize kolaylaştırdığı için hamdü senalar olsun. Unutmayın ki Allah Azze ve Celle, Rabb Teala kime kendisini zikretmeyi ilham ettiyse, o Allah Azze ve Celle'nin kendisine bir lütfu, bir rahmetidir. Yolda giderken Allah size kendisini hatırlatıp Allah Azze ve Celle'nin adını zikrettiğinizde o Allah'ın size bir lütfu, bir rahmetidir. Nitekim nice insanlar vardır ki ömürleri boyunca Allah Azze ve Celle'den gaflet içerisinde, onu zikretmekten gaflet içerisinde yaşarlar. Etraflarında Allah Azze ve Celle'yi hatırlatan, Allah'ın o yaratmış olduğu kevni ayetlerden habersiz bir şekilde ömrünü tamamlarlar. Allah'a hamdolsun buraya geldiniz, Allah size bunu kolaylaştırdı. Allah size bir irade verdi. Allah'ın zikredildiği bir meclise geldiniz. Allah'ın zikredildiği meclislerde bir araya gelenlerin üzerine Allah'ın melekleri kanatlarını gerer. Ve Allah'ın melekleri o mecliste bir araya gelenleri tek tek isim olarak o melekler Allah indinde o kişilerden bahseder, o kişileri zikreder. Velev ki diyor hadis-i şerif uzundur, ben sadece kısaca böyle anlatacağım. Velev ki bu meclise bir işi için, bir işinden dolayı gelmiş olan bir kimse olsa dahi diyor ki Allah Azze ve Celle onu da o meclisin hatırına bağışladım. Onu da o meclisin hatırına bağışladım. Çünkü biz Allah'ı zikrediyoruz. Allah'ı anıyoruz. Allah'ı yüceltiyoruz. Allah'ı hatırlatıyoruz. Allah kimdir? Malikül mülktür. Malikül mülktür. Yani mülkün sahibidir. Mülkün sahibi. Mülk dediğimiz her şey. Kardeşler, bildiğiniz gibi çok büyük bir afet, çok büyük bir yıkım yaşadı Türkiye. Ve bu yaşadığımız şu zamanlar felaket zamanlarıdır. Millet olarak bakın, bu felaketin yaşandığı bu zamanda millet olarak hiçbir ayrım yapmaksızın, ne dil, ne din, ne ırk, ne renk, hiçbir ayrım yapmaksızın bu felaketi yaşayan insanların acılarını dindirmeye, onların ihtiyaçlarını karşılamaya, onlara yardım olmaya, düşmüş olanları ayağa kaldırmaya, bir nebze olsun acılarını hafifletmek için İslami davet, İslami yardım, İslami ilmi çalışmalar yapan, İslami cemaatler, dernekler, vakıfların tamamı hiç vakit kaybetmeden ne yaptı? Deprem bölgelerine adeta akın etti. Ehlini, çocuklarını, işini, gücünü bırakıp oradaki insanlara, kardeşlerimize, mazlumlara, muhtaç insanlara yardıma koşturdular. Niye? Çünkü biz Müslümanlar olarak böyle günlerde muhtaç olan, mazlum olan, ihtiyaç sahibi olan insanların yanında olmayı ne yaptık? Öğrendik. Bu din bize bunu öğretti. Bu din bize bunu emrediyor. Bu bizim üzerimize bir vücubiyet kardeşler. İnanın, bakın kardeşler, o bölgede ben de geçen hafta da zikrettim.
4 gün bulundum. 4 gün boyunca orada elimizden bir şeyler gelir niyetiyle buradan birlikte bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimize birlikte gittik. Ve kardeşler vallahi orada o insanların yanında, önünde, sağında, solunda, arkasında durup bir ihtiyacı, bir sıkıntısını gidermek için onları gözetleyen, onları kollayan insanların büyük bir çoğunluğu bizim gibi belli günlerde, belli haftalarda Allah'ı zikretmek için bir araya gelen, Allah'ın zikrettiği meclislere gidip gelen, Allah'ın zikriyle dilleri ıslanan Müslümanlardı, cemaatlerin fertleriydi, bir takım dernek ve vakıflara gidip gelenlerdi. Kim oldukları, ne oldukları, aralarındaki ayrılıklar da pek önemli değil. Hiç zikretmiyorum, zikretme gereği duymuyorum. Çünkü bir birlik, bir dayanışma, bir araya gelme söz konusuydu. Her yerde onları görürdünüz. Gittiğiniz her yerde görürdünüz. Kimileri üzerlerine yeleklerini giymişler. Malum bir takım çalışmalarda olduklarını bazı insanların görmesi gerekiyor. Kimileri ise yelek giymiyor, yelek giyme gereği dahi duymuyordu. Benim hangi cemaatten, dernekten, vakıftan geldiğimin öğrenilmesinin hiçbir önemi yoktur anlayışıyla, zihniyetiyle yapıyorlardı bunlar. Allah hepsinden razı olsun. Onlardan da onlardan da razı olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Birçok kardeşimiz benim gibi sakallıydı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine icabet etme niyetiyle sakalını uzatmıştı. Yani ayırt edilebiliyordu zaten. Ve vallahi kardeşler her yerde bu insanları görürdünüz. Yani. İslami bir yapının, İslami bir cemaatin, derneğin, vakfın gönüllüsü olduğunu anlayacağınız insanlardı. Ve hatta belki çoğunuz duymuşsunuzdur. Deprem bölgesindeki afetzedeler birbirlerine eğer bir ihtiyacınız varsa sakallılara gidin. Eğer bir ihtiyacınız varsa sofilere gidin, hocalara gidin diyorlardı kardeşler. Bunun anlamı şudur. O halkta, o mazlum halkta çocuğunu, kocasını, kardeşini, babasını, evladını, yani neredeyse orada yaşayanların tamamının bir şekilde bir yakınını kaybetmiş. O halkta o Müslümanlara karşı bir güven, onlara karşı bir yakınlaşma, onlara karşı bir uhuvvet, onlara karşı bir sevgi ne oldu? Kalplerinde Allah'ın yardımıyla oluştu kardeşler. Elhamdülillah. İlk andan itibaren orada olmak için çaba sarf etmeleri ve oraya koşturmaları da işte böylelikle ne oldu? Bir hayır olarak İslam'ın, İslam dininin, İslam ümmetinin hanesine yazılacak bir hayır olarak bugün karşımıza duruyor. Evet, o sakallılara gidin, onlar sizlere yardım eder diyordu. Bu afette, afeti yaşamış olan insanların penceresinden İslami camiaları görme durumuydu. Bir de şöyle bir şey vardı ve asıl anlatacağım, asıl üzerinde duracağım mesele budur. Bu tablodan, bu görüntüden rahatsız olanlar vardı. Hangi tablo, görüntü? O bölgede Müslüman şahsiyetlerin, İslam dinini yaşama çabası içerisinde olanların, bir olan Allah'a kulluk etme gayreti içerisinde olanların o bölgede olmasından rahatsız olanlar. Oradaki insanların acısını dindirmek için çaba sarf etmelerini gördüklerinde onlar rahatsız olanlar. Oradaki insanlara kol kanat germelerinden rahatsız olan bazı zihniyetler vardı. İşte o zihniyetleri bugün burada bu sohbetin merkezine oturtturacağım ve anlatacağım size kardeşler. Bunlar da hiç zaman kaybetmedi, hiç vakit kaybetmedi. Ne yaptılar? Müslümanların aleyhine büyük bir karalama, büyük bir iftira, büyük bir itibarsızlaştırma hareketine girdiler. Kimdir bunlar? Nedir, necidir? Biraz ondan bahsedelim abiler. Bunlar her fırsatta, ellerine geçen her fırsatta, konu İslam ve Müslümanlar olduğunda küfrün sancağını kaldırıp şeytanın bayrağının altında bir araya gelen İslam ve Müslümanlara karşı o kokuşmuş, o kanalizasyon ağızlarını açıp ağızlarına gelen her şeyi, her ahlaksızlığı, namussuzluğu, adiliği mübah gören bir zihniyettir o topluluk. Öyle ki bakın, bunlar net bu halleriyle, şimdiki halleriyle küfür topluluğudur. O İslami camialara, o İslami yardım çalışması yapan gönüllülere karşı kin ve nefret ile saldıranlar küfrün taraftarlarıdır, küfrün dostudur, küfrün sancağını kaldırmış zihniyettir. O zihniyetin ürünüdür kardeş. O apaydınlık, o tertemiz yüzlü insanların o en güzel niyetleriyle yapmış oldukları çalışmaları karalamak, itibarsızlaştırmak, aslında İslam'ı, İslam dinini insanların kalbinde kötülemek için girişmiş oldukları bir neydi? Bir hareket abiler. Bu bize, özellikle bana uzun yıllardır ben bu İslami ilmi çalışmaları tetkik ediyorum, okuyorum, araştırıyorum. Doğrudan aklıma şu geldi. Bu ancak olsa olsa hak ve batıl mücadelesinin bir ayağıdır. Evet, hak ve batıl mücadelesi. Nedir hak ve batıl? Hak, Allah'ın ve Allah'ın indirdiklerinin yanında safında olanlar. Batıl ise Allah'ın ve Allah'ın indirdiklerinin karşısında olan her şeydir. Bakın, batıl da odur. Batıl için şu isim, bu isim, şu şahsiyet, bu topluluk, şu cemaat demenin hiçbir anlamı yok. Gereği yok. Allah'ın indirdiği dinin, şeriatının karşısında olan, onun karşısına konumlanan kim olursa olsun, hangi topluluk olursa olsun batıldır, batılın taraftarıdır. Bu kadar. Ve hak ve batıl mücadelesi, hak ve batılın savaşı yeni bir şey değildir.
Bugün başlamamıştır. Bu topraklarda başlamamıştır. Vallahi kardeşler, hak ve batıl mücadelesi Adem Aleyhisselam'dan beri devam etmektedir. Hak ve batıl mücadelesinin taraftarlarının ortaya çıkıp şeytanın dostluğunu, şeytanın yardımcılığını ilan ettikleri zaman da Nuh Aleyhisselam'ın zamanıdır. Nuh Aleyhisselam'ın, Nuh Peygamber'in döneminden itibaren bu savaş bu şekilde devam etmekte ve asla durmamış, asla ara vermemiş, hakla batıl arasında ateşkes dahi olmamıştır şimdiye kadar. Bakın, ateşkes dahi olmamıştır. Ve kıyamete kadar da sürecektir. Yeryüzünde nefes alıp veren bir tane mümin kalıncaya kadar hak ile batılın mücadelesi devam edecek. İman ile küfrün mücadelesi devam edecek. Şirk ile tevhidin mücadelesi devam edecektir. Bakın, bir tek nefes alıp veren Müslüman mümin kalıncaya kadar devam edecektir. Çünkü bu bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği bir hakikattir, gerçektir. Ona da ancak ve ancak Allah azze ve celle vahiy ile bildirir bunu. Bu insanlar, abiler kardeşler, bu insanlar var ya, kişiliklerini ve karakterlerini kaybetmiş, yitirmiştir. Yani insani kişilikleri ve karakterleri kaybolmuştur. Bunlar şeytani bir karaktere, küle bürünmüşlerdir. Artık onlar insanlıklarından sıyrılmışlardır. Ve şeytani bir cisme bürünmüşlerdir adeta. Karakterleri şeytanlaşmıştır. Çünkü onlar şeytanın yardımcıları konumuna gelmişlerdir. Ve hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle bunlar aslında ins şeytanlardır. İns, yani şeytanlaşmış insanlardır. Biliyorsunuz şeytanların bir kısmı cindir. Bir kısmı da instir. İns olan şeytanlar şeytanlaşmış insanlardır. Bunlar yeryüzünde insanlara karşı, hakka karşı batıl ile mücadele etme görevini üstlenmiş, şeytanın sancağını kaldırmışlardır. Bakın Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bir ayette bunların bu hareketini, bu davranışını bize açıklarken, beyan ederken ne buyuruyor? Meryem suresi 83. ayette diyor ki Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Elem tere enne erselne şeyatine alel kafirine teuzzehum ezâe. Ey Muhammed, görmedin mi? Kafirlerin başına o şeytanları musallat ederiz, göndeririz. Onlar da ne yaparlar? Kışkırtırlar. Kafirlerin üzerine şeytanları göndeririz. Onlar da, o şeytanlar da o kafirleri ne yapar? Kışkırtır. Kime karşı kışkırtır? Müminlere karşı. Abdullah İbni Abbas bu ayetin tefsirinde diyor ki onlar hem şeytanlar o kafirleri günah ve fısk fucur işlemeye kışkırtır. Hem de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle ona iman eden müminlere karşı kışkırtır. İşte bugün yaşadığımız tablo buydu. Orada mazlumlara, muhtaçlara yardım etmeye giden, o insanlara ellerinden geldiğince bir şeyler yapmaya gayret eden, çaba sarf eden, o Müslümanlara karşı hücum edenleri harekete geçiren şeytandır. Şeytandır çünkü şeytanın dostudur.
Şeytanlaşmış insanlardır abiler. Dedik Nuh Aleyhisselam'dan bu yana bunların düşmanlığı bitmedi. Çünkü Nuh Aleyhisselam'dan bu yana şeytan var. O halde şeytanın dostları da olacak. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ buyurur Allah Azze ve Celle. Bu savaş, bu mücadele bitmeyecek. Batıl hak mücadelesi. İşte böylece buyuruyor Allah Azze ve Celle. İşte böylece biz her peygamber için ins ve cins şeytanlardan düşmanlar var ettik buyuruyor. İns ve cins şeytanlardan her peygamber için düşman vardır. Nuh Aleyhisselam'dan beri peygamberlerin ve peygamberlere tabi olanların düşmanları. Cin şeytanlar ve o cin şeytanlara tabi olan ins şeytanlar. Yani şeytanlaşmış insanlar. Peki ne yaparlar? Yine birinci ayetle düşündüğünüzde iyi anlamanız açısından. Yuhyi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli. Bazısı bazısına diyor ne yapar? Vahiy eder. Yani buradaki vahiy fısıldar, vesvese verir. Ne için? Müslümanlarla mücadele etsin.